Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hem orta artırması hem de kenar artırması olan bir modeli gene sizlerle birlikte yapalım inşallah. Polyesterlerle yapacağım. Dileyenler bu modeli de gene suni ipeklerle yapabilir. Zor mu derseniz orta artırması olan modeller yeni başlayan arkadaşlarıma özellikle biraz zor gelebilir. Ama detaylı bir şekilde bu videoda detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Dikkat edilmesi gereken yerleri de gene söyleyeceğim hanımlar. Umarım faydalı olur. Bundan sonra yapacağımız orta artırmalı veya kenar artırmalı modellerde artık zorlanmazsınız. Çünkü hani bu videoda bildiğim her şeyi anlatmaya çalışacağım. Böyle bir yazma hazırladım. Cenk'in bir yazması. Burada göstereceklerim reklam değil. Cenk'in desenli yazmalarından. Zemin rengim lila. Böyle bir deseni var. Bu da gene çok güzel bir yazma. Burada renkler tam çıkmıyor. Biraz da hava kapalı. Ama gerçekten deseniyle, rengiyle gayet güzel bir yazmaymış. Buradan hemen iplerimizi ayarlayalım. Ben biraz sık bırakacağım modeli. Dileyenler açabilirler. Bütün yazmalarınızı da çok güzel olacak ve hiç de bozulmayacak bir model. Umarım denersiniz hanımlar. Leylak marka, bunun numarası 552. Pembe rengimin numarası yokmuş ama bu da altın başak. Eski bir ip. Böyle bir rengim var. Bu da çizmeli. 346. Şunun açık renklerini düşünün. Bir de yeşilim var. Bu da altın başak 2, bunun da numarası. Şimdi hemen modele başlayalım. Evet, taban zürafalarımı bu şekilde hemen hazırladım. Buradan gene yeşil rengimle devam edeceğim. Bir tane geldim. Buna geri dönüyorum. Ve buradan hemen yandakine iniyorum. Kuyumcu kafesleri yapacağız buralarda. Geri döndüm ve yandakine batarak aşağıya indim.
Eli alışması için yapacak olan arkadaşlarım bu kısmı gayet rahat yaparlar. Yani zaten bu kuyumcu kafeslerinde falan eliniz alışır. Bunlar kolay. Şimdi zemin kısmında başka bir şey yapmayacağım hanımlar. Kuyumcu kafesiyle bu sıramı tamamlıyorum. Evet hanımlar, kuyumcu kafeslerim hazır. Şimdi şuradan en uçtan başlayalım. Bir tane daha fazla en azından model alabilir. Buradan ipimi tutturuyorum. Buraya 3 tane şöyle küçük pırpırla başlayacağım önce. 1, 2 ve 3. Şimdi genellikle artırmaların yapıldığı modeller böyle çok minik minik gözlemelerle yapılan modellerdir. Yani artırma modelleri. Şimdi 3 tane ile başladık. Hem kenar artırması yapacağız hem de orta artırması yapacağız. Kenar artırması yaparken şu iki tane gözlemeyi takip edeceğim. Orta artırmasında da sürekli buradaki gözlememe iki kez batarak yukarı doğru ilerleyeceğiz. İpimi başa alıyorum. Başa alırken de burada bakın şuradan tutun ve bu tarafa doğru çekin. Tam üzerinden ipimizi atlatalım. Bu şekilde tam üzerinden atlatmış olalım. Şunu da bir keseyim. Gözünüz takılmasın. Bununla hiçbir işimiz yok. Şimdi burada kenar artırması yapmak için kenardaki modeli, yani kenardaki bu gözlemeye tekrar batıyorum. Buraya battıktan sonra bu kenarımı küçük yapacağım hanımlar. Eğer buraları büyük yapıyorsanız modeliniz yamuk gider. Şimdi ortadakine geliyorum. Ortadakine geldim. Ortadakine tekrar battığımda orta artırmasını da yapmış oluyorum. Orta artırmasını yaptım. Şimdi şu kenardaki gözlemeye geliyorum. Buna da tekrar batacağım. Tekrar battığımda bunda da gene kenar artırması yapmış oluyorum.
Bakın sayımız 5 oldu. Şu kısmı, bu aşağı kısmı şuradan biraz daha büyük yaptım ben. Başlangıçta hani net anlaşılsın diye bu kısmı birazcık daha büyük yaptım. Şu büyüklükte de yapabilirsiniz burayı başlarken. Şimdi tekrar başa alacağım ipimi. Bakın şu kenardakilere, şu iki taneye kenar artırması için bunlara tekrar batacağım. Orta artırması için de şuradakini takip edeceğim. Yani şuna batacağım tekrar. Başa alıyorum ipimi. İpimi başa alırken de şu kenarlarda kesinlikle fazlalık olmaması gerekiyor. Yani ip fazlalığı olmaması gerekiyor. O işçiliği etkiliyor. Yani fiyatları etkileyen şeylerden birisi de bu. Kontürsüz modellerde kenarlarda taşmanın olmaması gerekiyor. Kenardaki modellerimizi mutlaka küçük yapalım. Eğer buraları büyük yapıyorsanız modeliniz yamuk gider. Bunu ben her zaman artırma yapacağım modellerde söylüyorum zaten. Bir yandakine geldim, ona battım, bir yandakine geldim. Şimdi bakın ortadakine geliyorum. Orta artırması yapacağıma geldim. Buna geçiş yaptım ya. Şöyle. Geçiş yaptıktan sonra buna tekrar batacağım. Yani önce geçiş yaptım, şimdi tekrar batıyorum. Tekrar battığımda burada bir artırma yapmış oldum. Bu tarafı da aynen bu taraf gibi devam edip gideceğim gene gözlemelere batarak. Bu şekilde boyutlarını da ayarlayalım. Şu en sonda kalana da gelip önce geçiş yapıyorum. Tekrar batacağım dediğim şey bu yani. Geçiş yaptıktan sonra şimdi tekrar battım. Kenarda da artırma yapmış oluyorum böylece. Bakın. Evet. Şimdi ipimizi tekrar başa alalım.
Başa alırken de şuradan parmağımla destekleyip bu tarafını şöyle alırsam tam üzerinden atlamış oluyor. Evet, şimdi bir kez daha kenar artırması ve orta artırması yapalım. Kenardakine tekrar batıyorum. Geldikten sonra yani. Dediğim gibi bu artırmalı modeller genelde küçük gözlemeli modellerde olur. Bakın şimdi gene ortadakine geldim. Orta artırmasının olduğu yere geldim. Ben iğne oyasına ilk başladığımda hep bu orta artırmasını kaçırıyordum. Mesela buna geldiğimi fark edemiyordum. Tekrar başka yerlerden artırıyordum ama bunu bir iki kere yaptıktan sonra zaten nerede orta artırması olduğunu hemen anlıyorsunuz. Yani ilk defa yapan arkadaşlarım burada şey yapmasınlar. Yanlış yaptım diye düşünmesinler, olabilir. Bu orta artırmasına geldiğim zaman önce geçiş yaptım ya, şimdi tekrar batıyorum. Bu orta artırmasını yaparken de gözlemelerimiz diğerlerinden büyük olmayacak. Gözlememiz burada da gene büyük olursa bu sefer orta kısmı böyle bombeler gider. Eğer kenarlarda gözlemeleri büyük bırakırsanız kenarlara doğru model uzar gider. Onun için bu artırmalarda küçük olması önemli hanımlar. Yani modelin düzgün gitmesi bakımından küçük olması çok önemli. Ya içerideki gözlemelerinizle orantılı olacak. Buna geldim. Kenara tekrar batıyorum. Evet, şimdi bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 9 tane gözlemem var. Şimdi tekrar başa alayım. Bu defa bitireceğim hanımlar. Artırmalarımız buraya kadardı. Şöyle başa aldım. En baştaki bu aynı gözlemenin içerisine bir tane pırpır yapacağım.
Bu büyüklük yeterli. Yandakine geçiyorum hemen. Yandaki gözlemeye sık iğne ile geçeceğim. Geçtikten sonra sık iğne ile geçtikten sonra aynı gözlemenin içerisine pırpır yapıyorum. Aynı boyutlarda hemen hemen. Bir yandakine geçeceğim. Buralar aynı olacak yani hanımlar. Sık iğne ile geçiş yapıp sonra pırpır yapacağız. Yavaş bir şekilde yapıp anlatmaya çalıştım. Umarım aklınıza takılan bir yer olmamıştır. Eğer olduysa da gene yorumlarda sorarsanız bildiğim kadarıyla dönmeye çalışırım hanımlar. Şimdi bakın. 4 tane bu tarafta oldu. Orta artırmasının olduğu yere geldik hanımlar. Bu orta artırmasının olduğu yerde bir tane zürafamı boş bırakacağım. Şöyle iyice yakından göstereyim. Bir tanesini şurada bakın. Orta artırmamızın olduğu yer. Olduğu zürafamız şu. Bunu boş bırakıyorum. Bir yandakine geçiyorum. Burada şöyle küçük bir gözlememiz oluştu gene. Ama artırma yapmadık yani orada. Tekrar batmadığımız için. Şimdi buradan tekrar öbür tarafta yaptığım gibi pırpırlarımı yapıyorum. Bu tarafta da zaten 4 tane gözlemem kalmış olacak. 3 ve şu kenardakine de batacağım. 4 tane de bu tarafta yaptık. Bakın orta artırmamız da daha da bir belirginleşti. Şunu takip edip gittik orta artırması için. Kenar artırmaları için de bunları takip ettik. Bakın kenarlarda hiç taşmamız yok.
Dediğim gibi fiyatları etkiliyor bunlar. Buradan da ipimi iyice sıkılaştırdıktan sonra kestim. Şimdi modelimizde küçük bir işlemimiz daha var. Onu yapacağız. Artırmayla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar hanımlar. En çok yapılan şey muhtemelen buradaki yamuk gitmesi olabilirdi. Onların küçük yapılması gerekiyor dedim. Orta artırmasında da gene aynı şekilde sürekli şu başlarken siz de böyle bir tık daha büyük başlarsanız belki takip etmeniz de daha kolay olur. Şu en alt kısmı hanımlar. Bakın şunlardan bu birazcık daha uzun oldu ya. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Şimdi ben araya kaç tane bırakacağım ona bakayım. Şöyle bir pembe, bir lila şeklinde bunlardan hazırlayayım. Bir de şu rengimizle ufak bir işlemimiz var, onu yapalım. Evet, şimdi şu orta kısımlarda bir tane şöyle küçük bir gözlememiz bırakmıştık. Bu zaten orta artırmamızın olduğu yerde şurası. Komple orta artırmamızın olduğu yerde. Buraya geliyorum. Küçük bir köprü yapmıştık ya oraya. Bir tane şöyle pırpır yapıyorum buraya. Diğerlerinin boyunu geçmeyecek bu pırpırım yaptığımda. Şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Ve buraya da 3 tane gene pırpır yapacağım. Bunlar da büyük olmayacak. Küçük küçük boyutlarda yeterli. İyice de sıkılaştırdım. Bunu da en dipten alacağım. Hiçbir ip artığı ne ön kısımda ne arka kısımda olmayacak yani hanımlar. Bakın ön yüzü, burası da arka tarafı. Ön tarafıyla arka tarafı aynı olacak yani. Şimdi ütüsüz hali şu anda bir tane daha eksiğim var. Onu tamamlayayım. Çok hafif bir şekilde de ütüsünü yapayım ben bunların. Son haline de birlikte bakalım. Evet hanımlar, en son haliyle bakın. Çok çok güzel bir model oldu gene.
Duruşuyla, renkleriyle gerçekten çok harika bir model oldu. Böyle biraz yelpazeyi de andırıyor sanki. Ütüsü yapıldıktan sonra da bakın gene kalıp gibi duruyor. Aralarını istediğiniz kadar ayarlayabileceğiniz bir model. Zeminimiz hep aynı gittiği için aralarını da dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben yapıyor olsam kesinlikle değişiklik yapmazdım. Aralarını falan aynen bu şekilde devam eder giderdim. Belki bir tane açabilirsiniz ama daha da sıklaştırmayın derim bence. Zaten artırmaları olan bir model. Hani zaman da alıyor, biraz zamanımızı alıyor. Daha sık da yapılmaz yani. Bir yazmanın kenarını böyle gene bitirsek dolu dolu çok güzel duracak modellerden birisi. Yazmalara uydurması da kolay olan modellerden birisi bence bu. Şöyle şuralarını tam ortaya gelecek şekilde ayarlayıp ütüsünü öyle yaparsınız. Ben hafif bir ütüyle ütüledim. Hafif sıcaklıkta. Sizler yapıyorken tabii ki sabunlu bir tülbentle ütülerseniz daha iyi olur. Bir de şu taraftan da yine göstereyim. Hem arka tarafını göstereyim. Arka yönünden de böyle iki taraflı yine kullanabilirsiniz. Bu tarafta diğer yönden görüntüsü. Bu modeli eğer yapıyor olursanız hanımlar minimum 1300 TL civarında yapabilirsiniz. O da minimum. Çünkü muntazam yapılması gerek. Yani kenarlarda falan kesinlikle mesela şuralarda taşmaların olmaması gerekiyor. Hem kenar artırması var hem orta artırması var. Bunlar önemli. Eğer kenarlarda taşmalar yoksa, gözlemeler küçükse, yazmanın dibi delinmiyorsa ve bu sıklıkta da yapılıyorsa minimum gene söyleyeceğim fiyat 1300 olurdu. Bunun üzeri olurdu ama aşağısı kesinlikle olmazdı yani. Şimdi yazma da şöyle, çiçekleri falan gerçekten güzel bir yazma. Hafif aralarda boşlukları var. Ama deseniyle falan gerçekten Bu da güzelmiş. Cenk'in bir yazması. Reyhan İpek, Cenk hemen hemen aynı. Fark eden çok bir şey yok. Şurada herhalde, evet. Arkasını böyle göstermiş olayım. Bakın. Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Uyumuyla falan gerçekten çok güzel oldu. Hava biraz kapalı. Tam olarak renkleri şöyle yansıtamadım size ama umarım sizler de denersiniz hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu videoları paylaşabilirsiniz. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım varsa videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Ya da fiyat bilgisi aklımda bulunsun derseniz videoyu kaydetmeyi unutmayın. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.